Baba güzel çupra geliyor.
İnşallah.
Oo, fena değil.
İyi vuruyor.
Oo, çok güzel ya.
Ne oldu lan?
Çok güzel.
Benimki o kadar değil mi? Evet.
Oo, muhteşem. Burak.
Koş koş bırak.
Burak. Geliyor, çupra geliyor.
Başkan çalış, öyle olmuyor ama.
Hadi be, boşaldı be.
Ciddi mi? Yok yok, geliyor çupra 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 çupra.
Oh geldi.
Çok güzel çupra.
Evet.
Benimki ne Suat?
Evet.
Suat'ınki dönüp duruyor lan.
Suat.
O
İstavrit.
Gene mi azman?
Alman ya.
Vay yavrum vay.
Vay ya.
Azman.
Kendimi geliştiriyorum.
Dev gibi.
Hep istavrit çalışıyorum.
Helalsin abi.
Güzel. Şunu alsana kolayı oradan. Dök iç ya da.
Dur sigaran da var burada.
Sakin.
Yardım edeyim.
Bakayım.
Ben balığı tutayım istersen sen iğneyi çıkart ya da.
Başka? Şöyle bir şey yapabilir miyiz?
Şu, sen şey yap.
Şey var mı ya?
İğneyi çıkart.
Vallahi o
Murat. Pense var mı Murat? Heh.
Var var var.
levrekler.
Ama yatıyoruz, bir şey yok.
Daha mı pahalı?
Evet. Kenan abi bindirdi yine.
Çupra da bıraktı mı? Yok.
Yok yok. Boşluk verme.
Yok. Güzel basıyor. Bu da çupra, evet.
Yengeç şeyden mamundan pahalı mı? Oğlum yengeç alaydık o
Of, kamışa bak.
Oo.
zaman biz.
Aynen öyle.
Lan bileydik alırdık ha.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Suat.
Şura mı? Oo, aferin lan.
O da aynı fiyatmış. Bileydik birazından yengeç alırdık ama.
Takamazsın ki.
Yengeç çok seviyor ya.
Sen
Biz hep yengeç tuttuk hatunla. Çatır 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 yer.
ya o da ısırıyor ya, gıcık oluyorum ona ya.
La olur mu ya? Kanatlarını kessin mi kollarını mollarını zaten kesici alet.
Abi bugün yine şanslı günündesin.
Her zamanki gibi bebeğim.
Hey, göz kırpıyor. <laughs>
Göster bir balığı.
Bir saniye.
O ne hey?
Şöyle göstereyim.
Harika. Aman abi eline dikkat et de iğne girmesin.
Ya başı yukarıda.
Evet, kendi hallediyor işi, her şeyi o.
Tamam.
Otomatik.
Suat da yatarken alıyorum.
Evet.
<laughs> O ayrı, o ben.
Kenan abi şov yapıyor bugün. Vallahi şov yapıyor adam.
Beni seviyorlar. Ben ne yapayım? Burak'cığım ben ne yapayım?
Şerbetlik şerbetlik.
Değil mi? Çupra mı abi bu da?
Sabah balık çöp çupra.
Deniz tanrısı Kenan'ı vaftiz etmiş.
Evet, vaftisi yok.
Yo, kefal.
Kefalmiş. Kefalin
Ne
Allah Allah.
burada ne işi var?
Yok ne alaka?
alaka la?
<laughs> Şaka gibi.
Kefalin ne işi var baba? <laughs>
Ben çok severim onu. Ondan balıklar çıkarıyor sudan ya.
Allah Allah.
<laughs>
Balık benim işim. Beni seviyorlar.
<laughs> Ama çantayı rezil ediyorum.
Ben de onları seviyorum. Başkan valla senin çantan bebeğim.
Birazdan lagoslar.
Abi benim çantam o.
Yok, benim değil.
Senin çantan. Özür dilerim.
Yıkayacağım.
Bir şey olmaz.
Ben de seni sandım.
Canı sağ olsun.
Her seferinde bu tarafa gittim, bir çanta borcum olsun.
Ben de seni sandım.
Kefalim harbiden ne işi var ya?
Aa, şurada gibiydi böyle gün.
Bir de o kadar derinde lan.
Ha?
İşin ilginç tarafı bir de o kadar derinde.
Vallahi olabilir abi. Evet, biz izliyoruz, oturuyoruz. Bak Suat abiyle beraber oturuyoruz.
Ben izlemiyorum ama ben yaptım şeyler.
Ne yaptın abi? Bir tane, iki tane çupra.
Bir de istavrit ağzımana aldım.
Bir tane de istavrit.
O da lüfer gibi zaten kocaman.
Kadir abiyle biz oturuyoruz.
Biz spin takılıyoruz kardeşim.
Yani.
İşimiz olmaz bizim. Yem neymiş ya? <laughs>
<laughs> Bunlar hep mazeret tabii. Ama adamlar asıl yemciler burada.
İyi, sakallı olan.
Adamlar öttürüyor.
Yemciler, yemciler, sinemalarda.
Yemciler, yemciler bu akşam Bodrum sinemasında.
Muka lan muka.
Geliyor, geliyor. Dur baboş, dur, dur, dur.
Öbürleri de gelir ha yanına. Onu.
Baba kepçe nerede?
Aa geldi geldi, bir sürü bir sürü.
Oo çok büyük ya, çok büyük.
Dedim sana.
Baba çok büyük.
Abi kepçe lazım acil.
Baba onlar da hep burada. Çok büyük, çok büyük.
Acil kepçe, acil kepçe.
Baba bura kaynıyor, kaynıyor.
Tamam tamam dur. Geliyor.
Dur baboş, dur sakin,
Of işte bu.
Geldi, hadi atın.
sakin ağzının kenarında.
Canlı at.
Attım attım.
Ver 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 ver.
Ver baba, ver, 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 ver. Ver bırak, ver bırak, ver bırak. Aman aman bırak.
Allah dur dur.
İşte bu.
Alırım dediysen alırım ya.
Helal, alırım.
<laughs> Alırım.
Buradacı. Dur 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 lan, düşüreceksin orada tutma.
At hemen, at hemen, sürü geldi. Alır bak sürü psikolojisi. Sal.
Orada da diyorlar.
Öyle olsa da fark etmez ya, vurur gene. Eğer o balığı yiyorsa ölü, canlı, diri fark etmiyor yani hiçbir şey.
Tamam. Ha geliyor, ona geliyor.
Ne? Almaz almaz.
Heh. Geldi geldi, hareket ettirince geldi. Sen oynama oyna, bırak çek onu, çek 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 çek.
Tamam ben alıyorum şimdi bir daha.
Hadi baba.
Burada lan bu annesi. Aynı Antalya'da.
Lan bana da sonunda bağlattınız ya lan.
Yiyecek, yiyecek, yiyecek. Dur.
Aha aldı. Yapıştır başkan. Yavaş.
Sakin ol ya.
Yavaş yavaş yavaş.
Balık duruyor lan.
Balık duruyor bir daha. Bunu başka bir şey de aldı.
Sakin lan sakin. Oğlum ağzına sıçar oranın.
İki tane.
Onu oraya koyma abi. Ayağının yanına koy, hemen yakalayın o balığı.
Yere koy, yere koy, şuraya koy, şuraya koy.
Hemen tutun onu.
Abi şu teli aç.
Aslan üstüne. Tut.
İki kanca yaptım ya.
Hı hı.
Oğlum balığı rezil etme.
Buna devam et daha.
Devam edelim dur. Çektin mi sen?
Ben videoya çektim.
Tamam. Şimdi başka.
Bunu kovaya başkan.
Hemen kurtar, hemen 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 hemen.
Kovaya kovaya.
Yavaş.
Tamam ben de. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ver abi.
Aldım ben, aldım.
Şu büyük, büyük şeye koy.
Şuna koyak ya büyük şeye.
Ha maviyi mi koydun?
Hı hı.
İn aşağı, ona da denk gelmemiş ya. Altındaki gibi karşıya denk geldi.
Balık çırpınmasa yemeyecekti biliyor musun? Fark ettiniz mi?
Ha.
Balık çırpındığı için yedi. Ama artık balığın çırpınacak bir halde kaldığını zannetmiyorum.
Geldi geldi hepsi. Hepsi geldi burada. Geldiler. Suat aslanım çabuk. Aha Suat kapacak, kaptı kaptı saptı. Suat kaptı.
Kaçırma, kaçırma, kaçırma.
Aldım. Obarey. Lololo.
Alta daldı, gördün mü?
Oo. Babuş bu çok iyi.
Tamam tamam.
Çok büyük. Vay yavrum bey. Şunu video çekin beyler.
Videoyu alıyorsun. Alıyorum, çekiyorum, çekiyorum ben çekiyorum. Çekiyorum ben seni.
Uhuhu. İstersen kaç bebeğim. <laughs> Hiç fark etmez. Şuna bak lan. Ne biçim çakıyor pezevenk.
Sen neyle aldın?
Popper. <laughs> Baba çiftliğini oradan aldım. Başkanlar bir müsaade edin, şunu içeri alacağım.
Dedim ya sana çiftliğin orada çiftliğin.
Tamam.
Orası kakılı.
Ya kepçeyle alalım ya içeri alayım.
Kepçe var mı?
Hep içeri alacaksa oradan kaç bak alsın direkt. Kaldı.
Var var, kepçe var arkanda. Dur bekle, ben geliyorum.
Tamam.
Dolaştırma yalnız diyor.
Ya hayır hayır, dur dur.
Tamam tamam durun. Aa gitti. Gitti be.
Puh. Gene.
Ama action iyiydi.
Çok iyiydi oğlum ya. <laughs>
Ben görmedik geldi burada da zıpladı önümüzde.
Evet arkadaşlar, şimdi Kenan abimle beraberiz. Çok güzel av yaptık. Günün kahramanı kendisi.
Teşekkürler, sağ olun.
Lambukaları, ondan sonra çupraları, levrekleri. Levreyi çekemedim gerçi ama.
Azman istavritleriyle harika bir av oldu. Çok da keyifli oldu. Biraz erken kapattık bugün ama ne yapalım, bugün de böyle olsun.
Aynen, bir şanssızlık oldu. Ondan dolayı erken kapatmak zorunda kaldık. Ama günün kahramanı adam ya.
<laughs> Sağ olun. Görüşmek üzere, iyi bakın kendinize.
Diğer ekibi gösterelim. Yemlik balık tutan Ömer abimiz. Abi nasıldı?
Çok güzeldi, çok güzel bir av oldu.
Harikaydı değil mi?
Bayağı iyiydi, aynen aynen. Çok zevk verdi.
Evet. TK'ya geçelim. TK söyle bakalım.
Hava biraz bozmasaydı daha güzel olacaktı ama hava bozduğu için o yüzden avı erken bıraktık. Her şey yine de güzeldi.
Ama güzel av yaptı.
Evet.
Evet, burada da fotoğraflarımız çekiliyor. Ben de videoya alıyorum abi.
Bu da Necati Lambukamız.
Evet, Necati ile tanışın. Yaklaşık kaç santimdir? Şöyle 25 olsa 50 santimin üstünde.
Evet.
Rahat.
Suat'cığım. Bir de şöyle çek.
Evet.
Şey yap. Şöyle. Solungaçlar
Ben balıkları göstereyim arkadaşlar size. Şu şekilde azman istavritler, ondan sonra lambukalar, ondan sonra levreğimiz var. Hatta gözü patlamış bir şekilde.
Birkaç tane daha levreğimiz var. Çupramız var. Şu aşağıda görmüş olduğunuz gibi şunlar çupra. Yani güzel, keyifli bir av oldu. Ankara'dan kalkıp ta Bodrum'a geldik.
Sen balığı çek.
Ayrıyetten başka balıklar da var. Onları da göstereyim.
Bir de şu açıdan çek Suat. Şöyle bir çekemedim diyor. Sen balığı çekiyorsun, adam gözükmüyor.
Şu şekilde çupra. İki tane, bir tane levrek, bir tane kefal. Kefal de öyle denk geldi. Evet. Şimdi kıyıya geldik. Tekneyi bıraktı kaptan. Park etti. Kral balıkçılar tekrardan burada. Balıklarımız şu şekilde göstereyim. Lambuka var. 60-70 santim civarlarında olması gerekiyor. Onun bir ufağı var.
Ya poşet dediğinde alırız yolda.
Şu şekilde.
Hayır, şimdi adamın kovasını ver.
Evet arkadaşlar, avımızı burada sonlandırdık. Görmüş olduğunuz gibi teknemizle beraber şeye geldik, karaya geldik. Çupra avı düşünüyorduk. Çupra ve levrek avı. Levrek biraz vardı. Çupralar pek istediğimiz gibi olmadı. Hani hem yeteri kadar çıkmadı, boyları biraz ufaktı. Son dakika gelen lambukalar bizi çok iyi etti. Öyle söyleyeyim yani, buradan düşük bir modla ayrılacaktık yoksa. Şu anda da eşyalarımızı topladık. Arabamıza doğru gidiyoruz. Yani bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.